Osmanlı Saray Mutfağı'ndan mercimek ezmesi tarifiyle geldim. Gerçekten hem görüntüsüyle hem de tadıyla efsane, her türlü eşlikçi. Dilerseniz hemen tarife başlayalım. Öncelikle uygun bir kapta bir su bardağı yeşil mercimeğimizi bol suyla güzelce yıkıyoruz. Yıkanan mercimeklerin üzerini haşlamak için üç parmak geçecek şekilde su koyuyoruz. Ocağın üstüne alıyoruz. Bir adet soğanı rendeleyeceğiz İçerisine koymak için. Ama tabii ki burada suyunu koyacağız. Bu tarifin normalde orijinalde zaten soğan veya soğan suyu var. Ama ben e, sarımsaklı yapmak istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor sarımsaklı. Daha farklı oluyor. Yemeklerin yanında yiyebileceğiniz hem de normal tüketebileceğiniz muhteşem bir ezme oluyor Osmanlı mutfağına ait. Siz de bu tarz tarifler için beni takip etmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi soğanın suyu çıktı. Elinizle biraz daha bastırıp ya da elinize alıp sıkarsanız daha çok çıkacaktır. Yarım limon. Eğer mercimekleriniz haşlanmadıysa tekrardan sıcak su ekleyebilirsiniz. En son zaten e, suyunu süzeceğiz. iki adet sarımsağımızı güzelce eziyoruz. Sarımsağı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ne kadar isterseniz o kadar ilave yapabilirsiniz arkadaşlar. Üzeri için bir tutam maydanoz incecik doğrayacağım. Üzeri için iki adet turşu doğrayıp, turşuyu gerçekten çok yakıştırıyorum yeşil mercimek ezmesini. Dilerseniz ekleyebilirsiniz, dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Mercimeğimizi hazırladık. Mercimeğimiz pişince bütün malzemeleri birleştireceğiz. Mercimeğimiz haşlandı. Güzelce süzüyoruz bunu. Biraz ılımasını bekleyeceğiz. Mercimeğimiz soğudu, yani ılıklaştı. Hemen el rondosunu alıyorum ben. Siz normal rondoya da alabilirsiniz, fark etmiyor. Biraz pütürlü kalacak şekilde geçireceğim.
Bir tur çevirdikten sonra üç yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limon suyu, bir yemek kaşığı sirke, iki diş sarımsağımızı koyuyoruz ve bir adet soğan suyumuzu ilave ediyoruz. Üzerine isteğe bağlı biraz tuz, tane karabiber ya da normal de olabilir. Zevkinize göre. Dilerseniz pul biber de ekleyebilirsiniz, acı seviyorsanız. Yeterli. Gerçekten çok lezzetli oluyor bu şekilde mercimeği yaptığınızda. Hem çok faydalı hem de Osmanlı mutfağının eşsiz lezzetlerinden, ezmelerinden biri. Üzerine zeytinyağı olmazsa olmaz. Salatalık turşusu ben çok sevdiğim için ve mercimeğe de gerçekten yakışıyor. Maydanozlarımızı hem süsleme olarak hem lezzet olarak katıyoruz. Son nohutumuzu ilave ediyoruz. Evet, mercimek ezmemiz Osmanlı saray mutfağında hazır. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim.
Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.